Selamlar. Random bir video çekme kararı aldım. Çünkü bir saniye. Geçen haftadan söz vermiştim video çekeceğime ya da video atacağıma. Çekemedim, biraz yoğundum işlerden falan ne. Şimdi oğlum da Noel tatiline girdi. Yanıma geldi. Biz de gezmelere falan ne gideceğiz. Fazla vaktim de olmayacak. YouTube'a da tek zaman ayırmak istemiyorum. Yani oğlumla zaman geçirmek istiyorum. Onun yüzünden şöyle karar verdim. Ben bugün Lindt çikolata fabrikasına gideceğim. Lindor. Orada nacizane kendi çapımda bir çekim yapmayı deneyeceğim. Çok, çok acemiyim. Çekimi yaptıktan sonra hemen direkt atacağım. Aynı gün göreceksiniz bu videoyu. Böyle bazı konuşmalar, ifadelerim, hiç alışkın değilim video çekmeye ama yavaş yavaş olacak. Şeylerinizi yazın, komentar, yorumlarınızı, eleştirilerinizi falan ya da düzeltebileceğim yerleri. Zaten bunda her tarafı düzeltebilirim çünkü her şeyi doğaçlama yapacağım. Fazla da şey yapmıyorum. Orayı çekeceğim. Lindt fabrikasının müzesini çekeceğim daha doğrusu. Yan tarafında müzesi, öbür tarafında manufaktur üretim yeri. O müzenin içinde dünyanın en büyük, neydi onun Türkçesi? Çikolata şelalesi mi deniliyor? Neyse siz göreceksiniz şeyi. Orada yorumlara yazarsınız. Aklıma gelmiyor şimdi ismi. Oğlumla çekeceğim. Bir şey daha söyleyeyim. Oğlumu sosyal medyalara çıkarmayacağım. Yani oğlumu katiyen göremeyeceksiniz. Sesini falan da duyarsınız ama sosyal mecrada görünmeyecek. Onun yüzünden zaten bu videoyu çekiyorum ki hemen tatile çıkabilelim. Böyle amatörce bir izlemeye başlayayım. Ben şimdi yola çıkayım. Oğlumu gideyim alayım. Ondan sonra şeyde görüşürüz. Lindor çikolata fabrikasında. Orada üretimi, yapımı bir şeyler göstermeye deneyeceğim. Bugüne bir video atabilmem için sizden de tekrardan özür diliyorum. 2 hafta zaten video falan da yok. Noel tatili geliyor. Ondan sonra da Paris'e gideceğim. Paris'ten Polonya'ya. Orada videolar durmadan gelecek. Hadi iyi seyirler. Hadi Allah'a ısmarladık. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar burası Lindor fabrikasının yan taraftaki müzesi. Şu gördüğünüz gri alanda çikolata yapılıyor. Burası da oranın müzesi. Buradan üretiliyor yani Lindorlar. Bu gördüğünüz şey de dünyanın en büyük çikolata, Türkçesi ne oluyor şimdi ben bunu? Çikolata şelalesi değil, ne deniyor ya? Çikolata. İşte siz ekleyin onu yorumlara, ben söyleyemedim ne olduğunu. Bu gerçek çikolata gördüğünüz gibi. Bakın. Gerçek çikolata akıyor.
Gördün mü oğlum? Echte Schoki ist das. Hast du gesehen? Hast du Hunger, gell? <laughs> Gel oğlum. Gel müze şeyimizi alalım. Tüm dünyadan buraya turistler geliyor. Genelde turlarla geliyorlar. Hallo, ist gut, wenn ich aufnehme? Darf ich? Für mich? <laughs> Für seine Mami auch. Sagen wir es so. Für zwei Personen, für ihn und für mich. Okay, bedanke mich. Danke vielmals. Merci. Saat 3'te açılıyormuş. Şimdi oğlum gel. Gel. Uçsuz bucaksız çikolata. Efendim oğlum? Was? Tamam. Aslında gösterecek çok fazla şey yok yani, bildiğiniz çikolatalar. Uçsuz bucaksız. Millet biraz görgüsüzce saldırıyor. Turistler hele de. İlk defa çikolata görmüş gibi. Kenan'ım, nimm so das Wageli. Sepetten al. Du das yine hangisini istiyorsan içine koy. Evde beraber. Okey.
Hayır, sen ne istiyorsun?
Sen ne yersen ben onu yiyeceğim. Sen hangisini seviyorsun? Gel beraber bakalım.
Hayır, ilk önce sen.
İlk önce ben mi? Tamam, gel. Burada aşçı. Ünlü Lindor aşçıları da burada. Ist okay, wenn ich filme?
Ja, natürlich. Danke fürs Fragen.
Darf ich vielleicht?
Ja, ich Ja.
Schon. Kenan bak oğlum. Look, wie sie Schoki. Ich weiß, Sie sind sehr beschäftigt.
Nein, nein, alles gut.
Ne? Darf ich Sie ein bisschen kurz schnell stören?
Ja.
Ich würde gerne schnell ein Video machen. Was genau Sie als sind Sie da als Konditor oder?
Also Konditor, ja, wir haben Schokolade. Also wir produzieren die Schoki da in-house und verkaufen sie auch. Also wir machen wirklich alles.
Die kreative Experimente machen Sie.
Genau. Nein, die machen die Forschung und Entwicklung eigentlich. Wir kommen die Rezepturen Nein.
Sie sind die der von der Werbung. <laughs>
Nein, nein, nein.
Okay, danke vielmals, merci. Belki hatırladınız, reklamlarda çıkanı sordum. Benziyor da o değilmiş. Konu da bulamadım. Siz de idare edin beni. Daha çok acemiyim. Ama burada bütün tür çikolatalar var.
Gel. Müze maalesef daha açık değil. Saat 3'te açılacak. Saat 3'e kadar da ne yapacağız onu daha karar veremedim. Oğlum biraz yorgun, okuldan geldi. Tatili başladı. Bir an önce eve gitmek istiyor babasıyla. Ben de size bir şeyler çıkarmak için, üretmek için size şöyle göstereyim. Çok büyük bir müze burası. Çikolata müzesi. Çikolatanın tarihi. Meşhur çikolata. Brunesi. Ben söyleyemiyorum ya Türkçesi bunu. Her zaman söylediğim kelime şimdi aklıma gelmez. Video çekiyorum ya. Ne oğlum, biraz daha gezelim. Gel oğlum. Gördüğünüz gibi bu alanların her tarafı çikolata üretim yeri. Büyük, hatta tren, kendine ait tren istasyonu var bu fabrikanın. Biraz hazırlıksız geldim. Tarihini falan şey yapmadım, hazırlamadım. 3 aşağı 5 yukarıda biliyorum. Buranın hissedarları belirli şeylerde hisse çıkıyor. Finans konusuna gireyim mi? İzleyiciler seviyor, severse aşağı şeye yazarsınız. Ben bir gün sorunuz olduğunda ya da ben size orada iletirim. Buranın hissedarları falan özel, yani İsviçre'nin özel bir şirketi bu. Herkes de alamıyor. Kimse alamıyor daha doğrusu. Kimse de satmıyor şu andaki hisse durumlarına. Aşkım. Gel. Daha açılmamış. Şimdi biraz aşağı ineceğiz. Okey. Üşüyorsan söyle. Ben buranın yan köyünde kalıyorum. Hemen bir köy yan tarafında kalıyorum. Bu fabrikanın. Genelde pazartesi günleri ve şöyle söyleyeyim, perşembe günleri bütün köy, yani her taraf çikolata kokar buralar. Burcu burcu çikolata kokuyor.